Bu videomuzda Batı Edebiyatı Edebi Akımlarından naturalizm yani doğalcılıktan bahsedeceğiz. Naturalizm, hayatı bilimsellik ve nesnellikle ele alan, gerçeği anlatmayı aşırılığa vardıran bir sanat akımıdır. Naturalizme, realizmin daha ileri düzeye ulaşmış biçimi de denebilir. Naturalizm doğayı anlatırken deney yöntemine başvurması nedeniyle de realizmden ayırırız. Naturalistler kişi ve olaylara bir bilim adamı gözüyle yaklaşırlar. Naturalizmin doğuş zeminine bakacak olursak, Hippolyte Taine'in determinizm ilkesini, determinizm anlayışını görürüz. Neydi determinizm? Aynı nedenler, aynı koşullar altında aynı sonuçları doğurur şeklinde özetlenen bir görüştü biliyorsunuz. Buna göre de her olay bir öncekinin sonucu ve bir sonrakinin de nedenidir. Naturalizm akımının özelliklerine bakalım şimdi de. 19. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkıyor, Fransa'da ortaya çıkıyor ve bu akımın temsilcisi olarak, hem en önemli temsilcisi hem de kurucusu olarak Emile Zola'yı görmekteyiz. Naturalizm, determinizm felsefesini ilke edinmiştir. İnsana ve topluma uygulamayı amaçlamıştır. Biraz evvel de bahsetmiştik. Aynı nedenler, aynı koşullar altında aynı sonuçları doğuracağından bir insanın çevresini incelemek, onu anlamanın da en iyi yoludur der naturalistler. Naturalistler toplumu büyük bir laboratuvara, insanı deney konusu, sanatçıyı da bilim insanı olarak kabul etmişlerdir. Evet, bu madde özellikle unutmamamız gereken bir madde. İnsanı fiziksel yapısı, soya çekimi, çevresi ve aldığı eğitim çevresinde değerlendirmişlerdir. Yazarlar eserlerinde kişiliklerini gizlemişler, gözlem ve betimlemeleri de tarafsız davranmışlardır. Naturalist sanatçılar kahramanlarını bulundukları çevreye göre konuşturmuşlar. Eserlerinde argo ve kaba sözlere de sıkça yer vermişlerdir. Aslında bunu gerçeklikten uzaklaşmamak için toplumda var olan çirkin, kaba, argo sözlere yer vererek de sokak dilini edebiyata aktarmışlardır diyebiliriz naturalist sanatçılar için. Olayları anlatırken hayatın en çirkin yönlerini eserlerine yansıtmışlardır. Sade bir dil kullanmışlardır. Biraz evvel de söyledik, sokak dilini edebiyata aktarmışlardır, unutmayınız. Bu akım daha çok roman, hikaye ve tiyatro türünde karşımıza çıkar.
Temsilcilerine bakacak olursak dünya edebiyatında naturalizmin kurucusu ve en önemli temsilcisi Fransız yazarı Émile Zola'dır. Naturalizmin ilkelerini uygulama düşüncesiyle 20 ciltlik bir roman serisi kaleme almıştır Zola. Meyhane, Nana, Toprak ilk aklıma gelen romanları. Alphonse Daudet, Fransız realist ve naturalist yazarı, Değirmenimden Mektuplar, Pazartesi Hikayeleri ilk akla gelen yine kitapları arasında Alphonse Daudet'in. Guy de Maupassant, Maupassant tarzı hikayenin, olay hikayesinin dünya edebiyatındaki temsilcisi biliyorsunuz. Adını realistler içerisinde de zikretmiştik. Guy de Maupassant'ın 300'ün üzerinde hikayesi mevcut. Goncourt kardeşler Edmond ve Jules Goncourt isimli kardeş Fransız yazarları da yine naturalizm akımının dünya edebiyatındaki en önemli temsilcileridir. Türk edebiyatında naturalizm kimler uygulamış dersek, en önemli temsilcileri dersek ilk olarak akla gelecek iki isim vardır. Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar. Nabizade Nazım Tanzimat dönemi sanatçısı biliyorsunuz. Naturalizmle de Tanzimat döneminde tanıştık. Bu akımın ilk izlerini uygulayan, Tanzimat dönemi sanatçısı Nabizade Nazım'da görülür. Edebiyatımızda naturalizm akımına en yakın eserleri veren sanatçımız ise Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Ancak Gürpınar eserlerinde sosyal eleştiriye değer vermesi yönünden naturalistlerden ayrılır. Biraz önce söylemiştik sokak dili, sokak dilini de edebiyatımızda gördüğümüz sanatçı yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Naturalizmin birçok özelliğini Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın roman ve hikayelerinde görmek mümkündür.